Ben de alacağım. Benzin alacağım ben. <laughs> Benzin bitti anasını satayım. Hadi bakayım de de. Hadi yavrum, benzin istasyonuna yetişirsin. Biliyorum seni, tanıyorum. Yaparsın bunu, başarırsın. Hadi canım benim. De. Hadi oğlum yaparsın. Hadi.
Yok artık ya.
Hoş bulduk.
Nasıl geldi o Gökhan? Madem de benzin bitti.
Abi ne kadar olacak?
Fulleyelim abi.
Kolyerim tabii.
Madem de benzin bitti.
Ama sen hak ettin bunu. Ayağa kadar bittiği yere kadar. Doldur diyorsun, lamba yazıyorsun.
O değil de ben abim gelin yazdığında 20 litre benzin şişede bırakmışım jet için.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bazen aklıma geliyor.
Hadi gidelim alalım.
Ama kalsın. Harbi motoru var içinde. Bildiğin harbi. Buradan belli. Kenan'ın bir tane bujisi patladı.
Hadi oğlum.
He.
O yüzden mi durdu?
Faruk'a gitti.
Ha.
İşte bugün kapalı. Aha.
Bilmiyorum. Dedi Faruk'un yanına gidiyorum. Tamam dedi. Abi dedi, siz gidin ben arkanızdayım dedi.
Faruk kapalı ki doğru.
262
Aynen.
80 nereye dolan yok bu.
Aynen öyle.
Allah ya.
Temassız yok.
Ben
Vallahi ben açım arkadaşlar, kahvaltı bile yapmadım. Hayır, bir yemek yiyelim. Siz diyordunuz ki şu yol üzerinde köfteci möfteci diyordunuz. Tost da yapıyor bildiğim kadarıyla. Tamam, tost yapıyorsa tost yerim ben.
tost, kumru
Tamam.
yazmış yani en azından.
Tamam, yazmış ya, yapmıyorsa yapmış.
Selamünaleyküm gençler.
Biz sizi sıkıştırmadık hanımefendi.
Solumdan sizin yeriniz sağ taraf değil mi?
Yok.
Biriniz solumda, biriniz sağımda.
O sağdaki gidiyor, soldaki de ben, siz müsait olduğunuz zaman.
Hanginizin araya alacağımı şaşırdım. Lütfen siz bir yerdesiniz, macera yaşıyorsanız beni riske atmayın.
Yok, biz sizi riske almamak için zaten şey yapmadık.
Demiyorum, huzursuz oldum. Bakın elim ayağım boşaldı.
Yok. Yok yani biz zaten normalde geçmek istesek geçebiliriz.
Dibime girmeyin.
Yok, biz hani sizi korkutmamak için.
Bu kadar dibimde olmaz. Trafik kurallarına göre siz orada gidemezsiniz.
Yok yok. Biz tesisteyiz, neredesin?
Tam şimdi evden çıkıyorum. 5 dakikaya oradayım.
Tamam dostum, hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz abi. Bay bay.
Ortada dur diyorum ortasında. Ben diyor huzursuz oluyorum, rahatsız oluyorum sizden. Ne bu sağdan soldan geçiyorsunuz böyle?
Konuştum kadınla, konuştum.
Ne dedin sen o?
Gelmiyor mu?
Abi yok ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Ne taraftan gidiyorsun?
Buradan.
Sahil sonundan. D5'ten mi gidelim?
Fark etmez abi. Nasıl yani?
Sahil sonundan gidecekler ya.
Fark etmez, ben nasıl
Evet, tamam. Nereden gideceğiz?
Saydım.
Niye?
Oğlum egzoz var.
He?
Egzoz var.
Şu? Bu da var ya.
<laughs> Başka nasıl geçeriz oradan? Oradan başka nasıl geçeriz? Ha?
Alo.
Abi ben söz koydum mu? Buradan yol yok mu?
Var mı orada? Şuradan yol var mı?
Oradan yok yok. Orada da oradan dibinde çıkarız da.
Tamam, polis çevirmesi var. Egzozlar var.
Tamam ben kahve getireyim.
Her abi sen çok ses çıkartıyor ya.
Acayip abi senin egzoz.
En çok bu çıkartıyor. Ama cezayı bize geziyorlar. <laughs>
Benimkiler orijinal egzoz yani.
Berk abi biz de soralım mı ki?
Hayır, egzozlar normal kendi orijinal egzozu değil. Egzozlar açılmamış. Orijinal diye bir şey diyemez.
Ha.
Normal onlar nasıl? Boş yani o sonradan mı?
Tabi sonradan canım, bunlar hepsi performans egzoz.
Ben bir bakayım ya, tanıdıksa şey yapayım. Bakayım.
Alır ya.
Dur ya, tanıdıksa ben rica ederim.
Tamam hadi gel. Gerek mi arkandan? Arkandan gerek mi?
Bekle, ararım sizi.
Tamam.
Sigorta, ehliyet falan sıkıntı yok.
Yok yok, sıkıntı yok.
Bizim ehliyetli bir şeyler mi acaba? Bizim ehliyetli bir şeyler mi?
Yok, ondan bir şey olmaz.
Niye peki?
Ya abi egzoz var. Battıra battıra geliyoruz.
Geçit yokmuş.
Ya son gaz gidiyoruz ha. Ben direkt buraya daldım çünkü sesimiz zaten...
Benimki gördün ama abi.
Sesimiz daha nereden geliyor ha, biliyor musun?
Hadi ya.
Yani sen egzozun az bağırdığını mı sanıyorsun?
Seninki çok
Senin motoru görmedim ben, sesini duydum. Çarşıya geldiğinde.
Hadi ya.
<laughs>
fena, seninki fena.
O da sessiz sessiz geliyorduk böyle. Aman Yunus'a falan yakalanma.
Çok bağırıyor çok. Benimki de çok bağırıyor.
12 senden daha fazla mı?
Aynen.
Yok şeyi çıkardım, susturucuyu aslında. Zaten
Ha sen de susturucu çıkar.
bariz bir şekilde ortada bak.
Benim de susturucu var şu an.
Var değil mi?
He.
Aslında sen bütün sesten taktın, kabul edersin şimdi.
Senin egzoz ne abi?
SC.
Ya bu modellerin her türlü egzozu var. Bunun yok. Ben bunu zorla buldum. Ya bunu alacaksın ya da akrep. Evet.
En güzel akrep.
Akrep çok pahalı. 27 bin lira abi.
Çok para etmez ya.
27 bin ya.
İkinci eli falan vardı 8-9'a.
Bunun yoktu.
Eski.
21 şey.
Niye aynı?
Yok yok, bunların yoktu.
Allah Allah.
Şeyleri uymuyor galiba. Vida ayarları falan.
He, headers alırdın, tüp alırdın, bitti.
Gerçi o da olabilir.
Akrebin sesi daha başka.
Çok başka aynen. Daha çok güzel bir sesi var.
Ama senin egzoz da güzel bağırıyor.
Güzel rahatsız ediyorum komşuları.
Zaten keyfi o zaten 5'te.
Aynen.
Allah yüzünden.
<laughs>
Ya buradan başka yol vardı sanki ya, ben öyle.
Ben size bir şey söyleyebilir miyim? Tersten gitsek şu ileride sanki yol dönüyordu öyle bir yere ya. Bağlanıyordu.
Var ama oradan çıkmak önemli. Tam önüne çıkartıyor.
Arkadan ileride illaki yol gidiyordur abi.
Önlerine çıkıyor yine.
Önüne çıkıyor.
Hapishane var ya, oradan aşağı önüne düşüyor.
Evet. Yine önüne düşüyor yani.
He. Kucağına düşüyor bu sefer.
Abi tarladan gidelim o zaman.
Seninki 80 seninki sessizliği.
Elemanı aldılar herhalde.
Orası kalabalık da ancak başa gelmişsin.
Abi
Bak bunu çevirirlerse sıkıntı, çevirmezlerse geçeriz. Bu da bağırıyor çünkü.
Baba motoru var.
Gördün abi.
Çevirmediler. Çevirmediler vallahi. Nerede çevirdiler lan?
Şurada bir yer var. Şu motor geçti, oradan geçsek acaba. Dönsek geriye. Abi. Bak.
Yok ya, çevirmediler ya.
Şuraya geçerdik.
Ben buradan kayayım abi ya. Hiç sıkıntıya girmeyeyim.
Nereden kayacaksın?
Oraya eğer oradan motora geçerse. Benim keyifir geçiyorum.
Aynen.
Bana keyifir. Nereye gidiyor adam?
Oradan dönüş yok onun, boşa gidiyor.
Yo yo bak geçti ya bak. Motor gördün mü şimdi? Oradan bizim motor sağa mı diye sordurmaya geliyor artık.
Ne yapacaksın şimdi yani?
Ben oradan döneyim abi gideyim. Basayım gideyim.
Buradan döneceksin. Nereye gideceksin?
Şuradan dönüp durdurmuyor mu?
Durdurmuyor dostum ya.
Durdurmuyor mu?
Abi geçer.
Geçer mi?
Geçer de şu motor geçer bence. Şu bilek.
Hadi.
Geçer lan.
Ya onda bir şey yok ki zaten. Bizde bir şey yok. Geçeriz şimdi biz oradan.
Rahat diye geçer abi.
Dur bir ya, Refik'i arayak bakayım.
Orada kaç o da geliyor görüyor musun? Arayayım ben.
Arı 25'inde böyle ses çıkıyor.
Refik aradı mı?
Silindir ya.
Biz geçek oradan o zaman ya. Bizimkisi geçerse sizinkiler de geçer.
Sen ehliyetin mi yok?
Ehliyeti yok tabii. İşte bizde de yok. Sıkıntı yok. Bir de egzoz da var.
Abi ehliyeti aslında girdim geçen hafta da
Tamam.
ayağımı yere koydum. Arda geliyor. Biz buradan gittik abi, baktık yol yok burada ya.
Şşt, durdurdu mu seni?
Ya bende sıkıntı yok dostum. Ben durdum, tamam geçiyorum ben şimdi. Evrakları verdim, çıkıyorum ben ama arkada Hayabusa var, onu durdurdular. Egzozdan yazıyorlar.
He tamam. Tamam dostum.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Yani
Ben istersen tek başıma.
Tamam. Mesaj alınmıştır.
tamam dostum.
Hayabusa'ya egzozdan ceza kesiyorlar.
Neden abi?
Hayabusa'ya egzozdan ceza kesiyorlar.
Oo abi biz buradan delikten kayalım.
Siktir et. Aynen. Ben vallahi bunlara gitmesini beklerim. <laughs>
Ben baktım yok abi. Ben gidiyorum. Uçak var biliyorsun.
Tamam.
Abi görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Artık bir dahaki geldiğinde yine takılırız.
Abi plakayı katlayayım mı?
Tamam dostum.
Katlayayım abi.
Neden durduruyorlar?
Yakayı sakla ha.
Egzozdan. Efendim Gökhan.
Sana bir fotoğraf attım. Bak bakayım o uyar mı sana?
Ben şimdi çıkıyorum. Karşı tarafa, karşı yoldan bir yol varmış. Oradan gidiyoruz.
Tamam.
Hadi baba. Bura nereye gidiyordu sence?
Deneyelim mi burayı? Şu ileriden dedi de şurayı da bir deneyelim istersen.
İleri mi deneyelim, buraya mı deneyelim?
Fark etmez.
Tam polisin önüne çıkmasın bu.
Yine bir bakalım istersen ya.
Görürse bizi işte sıkıntı.
Öyle mi? O zaman oradan gidelim.
Bura nere?
Buraya herhalde sitenin oradan çıkıyor. Buradan çıkıyoruz. Bak polisler orada kalmış. Tam arkalarından çıkıyoruz herhalde.
Tam arkası değil ya.
İstersen şöyle yapalım. Buradan tersten gidelim. İlla ki bir ara yol vardır. Karşıya geçecek. Oradan bizi göremez ya. Plakayı göremez.
Burada ama direkt şeye gidiyor, oraya gidiyor. Bizim bir tak daha ileri gitmemiz lazım.
Öyle mi?
Selamünaleyküm abi. Bilsen bilsen sen bilirsin bunu. Yolda çevirme var. Benim de egzozdan ceza keserler. Benim karşıya nasıl geçmem lazım?
Yol çok bozuk burada ya. Dere.
Yol nasıl buranın?
Abi dikkatli git. Yol çok bozuk. Toprak değil asfalt ama çukurlar var büyük. Buradan aşağı iniyorsun. Virajdan hafif sağa döndün mü tekrar sola yol dönecek.
He.
O yolu hiç bırakma. Dimdirek git. Derelerden ineceksin. Ama dikkatli git. Yollar çok bozuk.
Öyle mi?
Ben de kazasını yaptım. Bu yolun sonundan bayağı bir gideceksin ama. Yaklaşık bir 3 kilometre gideceksin.
Hı.
En son bir artık yakın mahalleler gelir. Yol üçe ayrılır. Bir düz gider, bir sola, bir de sağa. Sen aşağı sağa döneceksin, dümdüz aşağı yola çıkar.
Başka yol yok değil mi?
Yok.
Tampelliler çalışıyorlar.
Zaten orada tamperli kamyonlar çalışıyor. O tamperli kamyonları takip et, aşağı ana yola inersin.
En az 50 tane tampelli çalışıyor.
Tamam, sağ ol abi. Buradan sola döneceğim değil mi?
Ha, şu ileriden sola dönecek.
Yola çıkacağım, ne taraf?
Nereye gidiyorsun?
Arsuz'a.
Ters geldin buraya.
Arsuz'a buradan Pirinçlik'ten aşağı.
Buradan geri döneceksin. Geri o yoldan çık.
Ya biliyorum, yolda polis var, ceza kesecek bana egzozdan. <laughs>
Asfaltı bırakma, Pirinçliğe inen.
O zaman bu yolu direkt takip et. Nigar görüşürüz gülüm.
Oradan da aşağı.
Bu yol mu devam ediyor?
Direkt Nergiz'de çıkar.
Asfaltı bırakma.
Nergiz'likten sonra aşağı iner.
Şimdi 3000 lira ceza kesecek.
Vallahi.
Yok yok.
Tabi egzozdan.
Bunlar yasak değil mi?
Şimdi yasakladılar. Devletin para ihtiyacı var abi.
Vay o devletin.